Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Sabah saatlerinde İngiltere tarafı biraz hareketliydi. Veriler beklentilerin de altında geldi. Fakat öğle sonrasında da hareketli olabilecek bir Avrupa seansı ve Amerika seansı bizleri bekliyor diyebiliriz. Gerçi bu hafta itibariyle yayınlarda da bahsetmeye çalıştık. Genel olarak Fed'in izleyeceği politikalar, keza Lagarde'ın sonrasında da Bailey'in yapacağı konuşmalar da önemli. Enflasyon sıkıntılarının kaç haneli rakamlarda olabileceğiyle ilgili belli raporlar gelmeye başladı. Özellikle ECB tarafından geliyor. %2 yönünde bir oran belirlediler. Bu yıl sonu itibariyle şimdilik onlar da Fed'in atacağı adımları izliyorlar. Fakat Fed de öbür çeyrek için büyük ihtimalle Eylül başlarında yükselecek bir dolar senaryosuyla birlikte bu hafta da sık sık bahsettiğim için o tarafı kısa geçmeye çalışacağım. Türk lirası biraz daha alıcılı olabilir bugün. O tarafa da gelmeye dikkat edeceğim. Sonrasında da kriptolarla ilgili belli başlı sert haberler gelmeye devam ediyor. Takipçilerimiz de var. Her gün bu hafta itibariyle soruldu. Derinleşme ihtimali var. Yayının gidişatını böyle tasarlayacağız diyelim. Şimdilik ECB tarafı evet %2 ile bir oran belirlediler. O taraftaki oran bizler için de çok çok önemli. O taraftaki oran zaten Amerika'nın stratejilerini ortalama finansal anlamda izledikleri için bizlere genel itibariyle mesaj da verebilir. Türk lirası tarafı hareketli zamanlara başlama için şimdilik biraz daha bugün cari hesap gelecek, yıl sonu tüfe oranlarında revize edilen rakamlar da var tabii ki ama Avrupa biraz daha %2 civarında Aşağı yukarı biraz aşağısında veya yukarı geçse de %2 oranını söylediler. Ki enflasyon konusunda o tarafın ne kadar katı ve istikrarlı olduğunu biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya başta olmak üzere enflasyon sıkıntısından çok büyük belalar, sıkıntılı süreçler yaşamışlardı. Şimdilik 3. çeyrekte FED büyük ihtimalle artık şu zaman enflasyonumuz evet yükselecek, şu zaman biz de varlık alımlarını azaltacak diyecekler. O tarafta da istihdam yeteri kadar toparlanmadı. Toparlanmamasının sebeplerinden tabii ki hani sosyolojik anlamda da incelenmesi lazım. Neden incelenmesi lazım? İnsanlara belli bir şekilde ücretler geliyor. 1400 dolar veya işte daha öncesinde verilen teşvik paketleri de dahil. Ayrıyeten altyapılar tabii ki değiştirilmeye çalışılıyor veya vergi, yeni vergi, büyük kurumların da vergileri biraz daha yükseltilmeye çalışılıyor. İnsanlar hallerinden memnun gibi görülüyor. Hallerinden memnun olan insanlar ki 2 ay öncesine kadar kriptolara da alınan teşvik paketleri veya kendi tasarruflarıyla birlikte insanlar kriptolara yatırımlar yaptılar. Ve bu da birkaç ayı daha çıkaracakları anlamına geliyordu ki çıkarıyorlar da ciddi anlamda ev ve barınma sorunu veya diğer çok büyük sorunlar olmadıkça <clears throat> verilen rakamlar insanları biraz tatmin etmiş görünüyor. Bu tatmin etmeden dolayı da iş aramalarda işte biz çıkalım da iş arayalım veya borçlarımız, harçlarımız var kısmına şimdilik gelmediler. En sonki işsizlik rakamı bunu zaten açıkladı. Bu gelişme bizler için önemliydi. O yüzden zaten 3. çeyrek itibariyle ABD biraz daha görmesi lazım. Birkaç hafta sonra açıklanacak verilerle birlikte Temmuz ve Ağustos'a çok dikkat edeceklerdir. Bu gelişme yıl sonu için doların yükselme rallisine tekrar geçeceğini bizlere sinyalini veriyor. Türk lirasıyla başlayalım ilk önce. Kısa geçeceğim. Sonrasında emtia grubuna geleceğim. Doğukan Bey merhaba. Size dediğim birkaç sert haber olabilir. İşte Güney Kore tarafından veya Çin tarafından. Oradan haberler gelmeye devam ediyor. Kripto tarafı etkilenme senaryosuna sanırım devam edebilir. Paylaşacağım birazdan. Türk lirası tarafı dediğim gibi bugün itibariyle işte cari açık, cari hesap gelecek. Genel olarak zaten Bloomberg'in de yaptığı anketlerde yıl sonu rakamları, enflasyon verisi %16'dan 18'e çıktı. Bunları zaten biliyoruz. Metnin biraz daha aralıklarında ne mesajlar var o önemli. Metin aralığında şu mesaj var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ne kadar şeffaf veya ne kadar başka etkenlerden etkilenmediğini piyasaların anlaması lazım. Bu ne demek? Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten Temmuz ayı gibi işte faiz düşürülmesini bekliyorum Gibisinden bir yorum vardı. Küresel piyasalar bunu değişik algılayabilir. Bu değişik algılama şöyle olabilir. Verilen rakamlar tamam, işte enflasyonlarınız, işte GDP'leriniz vesaire şu kadar gelecek gibi söylüyorsunuz. Fakat dış etkenler size etkilerse biz bunu tehdit olarak algılarız. İmajı biraz daha Türk lirası üzerinde baskı yapabilir. Bu önemli bir etken. O yüzden şimdilik değişecek gibi görünmüyor. Politika faizini sabit tutabilecekleri yönünde Temmuz ayı itibariyle beklentiler var. Fakat Temmuz ve Ağustos enflasyon oranları, bu kadar yüksek doğalgaz, bu kadar yüksek enerji maliyetleri, yeni tarımsal ürünlerde 10 yılın sonrasında biraz daha düşüş trendine başlasak da bizim iklim krizleri de biliyorsunuz son zamanlarda Türkiye su sıkıntısı ve iklim krizinden çok çekiyor. Bunlar gıda anlamında, teknoloji anlamında, endüstriyel ürünlerde bize enflasyon olarak geri dönecek demek. Bu da politika faizinin %19'larda ne kadar çok tutulabileceğiyle ilgili soru işaretleri akıllara getiriyor insanların. Doların da 3. çeyrek yükselme ihtimaliyle birlikte tabii ki kur tarafında 9 küsürleri, 30'lara, 60'lara geleceğimiz günler öbür çeyrek itibariyle yakındır. Bugün itibariyle bakacak olursak genel olarak biraz daha 8.70'lerin üzerini test etti sabah saatleri itibariyle. Cari hesapta biraz daha beklentilere yakın veya beklentilerin üzerinde gelmesiyle birlikte biraz da doların yaptığı rally var. 8.70'lerin üzerinde biraz daha alıcılı ataklar izleyebiliriz Türk lirası tarafında deyip geçeyim. Altın senaryosunda değişik bir ihtimaller söz konusu şimdilik. 1800'lerin 11'lerin özellikle o pivot bölgesinde çok tutunamadık. Tutunamadığımız gibi yukarı yönlü alıcılı ataklardan sonra 20'lere yaklaştıktan sonra bir geri çekilme senaryosu söz konusu oldu. Bugün itibariyle de 1800'lerin altında başladık. Tekrar bir yatay bantta ilerliyor fakat bakacak olursak tahvillerde genel itibariyle dünyada ABD başta olmak üzere Avrupa, Asya Pasifik tahvillerde biraz daha geri çekilmeler var. Bu getirilerin azalması biraz daha pandeminin de uzayacağı anlamına gelir ki 3. doz aşı ile ilgili Pfizer'ın zaten FDA'ya yaptığı, ilaç ajansına yaptığı başvurular söz konusu. Delta varyasyonu yayılıyor vesaire vesaire. Bunlar hep konuşuluyor. Altın biraz daha yatay bantta izleyebilir. Bir miktar bugün 1795'ler özellikle bizler için önemli seviyeler olabilir. Geri çekilmelerle başladık. 1800'lerin üzerine tekrar taşındık. Yaklaşık 15-20 dolar aralığında volatil geçebilecek bir gün de olabilir FED açıklamalarından sonra. İlk etapta 1800'lerin altı tekrardan denenip bir miktar yatay bantla birlikte 1811 bant aralığında hareket edebilir diye aktaralım. Altın dünkü yayında da belirtmiştim. Rasyo görüntümüzde almıştık zaten. Tekrardan alıp diğer değerli metaller işte platindir, paladyumdur, gümüştür.
O tarafla ilgili daha olumlu geçtiğini, kırabileceğiyle ilgili dünkü yayında da belirtmiştim. Ki rasyo görüntümüzü de alınca altının ayrışmasını görüyoruz zaten. Ayrışmaya bir miktar daha devam edebilir. Yeni başka haberler, anketler de söz konusu. Özellikle Greenwich Associates'in yaptığı bir anket söz konusu. Birkaç yıldır, yaklaşık 2-3 yıldır insanlar bu tekrardan altından çıkan, kriptoya giren endeksler ABD tarafında çok büyük bir şekilde şişiyordu. Bir miktar geri çekilebilir. Fakat ABD'nin güçlenmesiyle birlikte, işsizlik rakamlarının iyileşmesiyle önümüzdeki haftalarla birlikte endeksler de halihazırda çok az da olsa toparlayacaktır. Fakat 3. çeyrek ortaları itibariyle o tarafta da şişen bir balon ne getirecek? Onları sonrasında da konuşuruz zaten. Rasyo görüntümüzde gümüşle çok net bir şekilde ayrıldığını görüyoruz. Keza platin ve paladyuma göre de aynısını söyleyebiliriz. Zaten hani biliyoruz ama işte altın çıkarmada petrolün rolünü zaten biliyoruz. Petrol çok yükseldi. Bu altın çıkarma maden enstitüsünde bu endüstride petrolün rolünü de biliyoruz. Tahvillerde genel itibariyle rahatlama söz konusuydu. 1800'lerin üzerine atmasının sebebinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Greenwich Associates'in yaptığı ankete göre yaklaşık eski yatırımcılar 2-3 yıldır işte kriptoya, diğer varlıklara yönelen yatırımcılar dünyada 3. 4. dalga gelme endişesi ve enflasyon baskısından kendilerini nasıl koruyabilir? Biz de büyüklerimizden, analarımızdan, nenelerimizden veya diğer geleneksel yatırımlardan bildiğimiz gibi dünyada da aynı korkular var. Altın büyük ihtimalle eski dost ön plana çıkacaktır. Greenwich'in anketi de bunları bize söylüyor. Bu raporlar önemli raporlar. Şimdilik geri çekilmeler önemli olabilir ama 1747 bandı ve 1777 seviyesi üzerinde kaldıkça orta vade için, bunu bir küsur ay öncesindeki yayınlarda da söylemiştim. Geri çekilmeler yaşadık evet ama 1900'leri veya 2000'leri tekrardan deneyecek gibi hareketler bizlere sergiliyor ki anketler de bunu söylüyor diyebiliriz. O yüzden bugün itibariyle biraz daha yatay seyredebilir. 1790'lı seviyelerin üzerine biraz daha test edip yukarı yönlü de kırabilir. Fakat 1811 bizler için önemli seviyeler olacaktır. Üst bant aralığındaki direnç kadememiz. Gümüşe gelelim. Rasyo görüntümüzden de aldığım gibi gümüş biraz daha az bir şekilde pozitif seyredebilir. Altın biraz daha diğer metallere göre alıcılı atakla birlikte daha ön planda olabilir diye söylemiştik. Bunu da görüyoruz zaten. 100 günlük hareketli ortalamaya yakınsadık. Bizler için önemli seviyeler. Bugün itibariyle 100 günlük hareketli ortalama bölgesi test edilme ihtimali yüksek. Bu da bizleri zaten 25 45-55 bant aralığını önemli destek seviyelerimizden. Bu bant aralığı bizler için önemli. Test etmek isteyebilir.
diye ileteyim. Altındaki volatil hareketler gümüşte de gözlemleyebiliriz. 26, 20 veya 50 seviyeleri üst kademelerde bu bant aralığı önemli olacaktır. Fakat geri çekilmeler 25, 45, 55 seviyeleri önemli destek kademelerimiz diye belirteyim. Buradan pariteye geleyim, sterline geleceğim. Parite ile ilgili bugün itibariyle biraz daha dünkü ECB, bu haftaki ECB raporlarından sonra biraz daha dolar dün itibariyle sakinlemişti. Teknik düzeltmeyle birlikte 92 seviyelerinin biraz üzerinde bir endeks görüntümüz vardı. Buna euro karşılık verdi zaten halihazırda. Bugün biraz daha yükselme senaryomuz söz konusu. Doların güçlenme senaryosu söz konusu. Avrupa tarafından da Lagarde'ın konuşması gelecek. Sonra Arslan Bey, Bailey'nin İngiltere tarafına da geleceğim. 18.35 ve 18.55 bant aralığı dün de belirtmiştim. O bant aralığında yatay seyrimiz bir miktar devam ediyor. Enflasyon baskısı, enflasyonun açıklanacak rakamın Euro tarafında biraz daha baskı yaratabileceğini söyleyebiliriz. Bu gelişme zaten bizleri 1.1776 seviyesine doğru dün itibariyle zaten buraları görüp tekrar volatil bir şekilde yükselmişti. Dolarda gelen teknik düzeltmeyle birlikte geri çekilme bunun sebebi olduğunu söyleyebiliriz. Bugün 18.35'lerin 4 saatliklerde bakabilirsiniz. Bir miktar geri çekilmesi bizleri 18'lerin altına 1.1776 seviyelerine getirebilir. Genel itibariyle. Ayrıyeten de <clears throat> biraz daha FED toplantı tutanaklarını da tabii ki görmemiz lazım. Bu hafta itibariyle 18.35'in altında, üst kademede de 18.35 seviyesini takip etmemiz önemli diye belirtebilirim hafta kapanışı itibariyle. Sterlin, Boris Johnson'ın açıklamaları mevcut ama Bailey tarafına da biraz bakmamız lazım. Bailey tarafında da büyük ihtimalle o taraftaki enflasyonla ilgili belli veriler gelecektir ki sabah saatleri itibariyle biraz daha ekonomik büyüme anlamında aylık bazda %0.8 gelmişti. Bir önceki veri 2 idi. O tarafta biraz daha sekteye uğradığını görüyoruz. Keza sanayi üretimi veya imalat tarafında da aynı şeyleri görüyoruz. Bu biraz daha önemli olacaktır. Sonrasında ticaret dengesi de geleceğiz ama Avrupa ile ilgili yaklaşık 50 milyar euroya yakın bir Brexit sürecinden sonra Avrupa tarafına bir ceza ödediler. Hukuksal belli işlemler vardı. Açılmalar destekliyor ama o taraftaki büyük ihtimalle sadece orayı değil, Delta her yere oyalayacaktır. Her yere oyalayacağı için de açılmalar sonrasında da gerileyecektir diyebiliriz. Bu gelişmeler bizleri zaten 37 seviyeleri önemliydi. 37-32 seviyesi doların bugünkü yaptığı rally ile birlikte ön planda olabilir diye söyleyebiliriz. Hafta kapanışı itibariyle o seviyeleri test ettikten sonra bir miktar düzeltme ile birlikte halihazırda tekrardan 37-32'lere bakmamız lazım. 37-32 ve 50 bant aralığı önemli seviyeler olabilir Arslan Bey veya diğer takip eden yatırımcılarımız için. Petrole gelelim. Petrol tarafı yatay bir bant aralığına bir miktar geçmişti. Sonrasında da İran'la ilgili belli sıkıntılar söz konusu. Şimdilik Araplar tabii ki ayrı, o tarafta sıkıntılar devam ediyor ama İran'la ilgili 5-6 defa görüştüler Viyana'da. Piyasaların beklediği neydi? Nükleer anlaşma, yeni muhafazakar bir lider geldi o tarafa İran'ın da ama işte siz kaldırın bütün yaptırımları, biz de işte petrolü olur veya nükleer anlaşmaya şu kadar riayet edelim, bu kadar uyalım açıklamaları vardı. O biraz sekteye uğramış görünüyor. Bunun sekteye uğraması halihazırda zaten 2 gündür ABD'nin yaptığı telefon trafikleri var. Ki dediğim gibi dün itibariyle de bu bahsetmeye çalışmıştım. ABD'nin geçmişte olan bu petrol sıkıntılarında, karışıklıklar, OPEC, OPEC Plus sıkıntılarında el atmasından sonra çok ciddi bir şekilde düşmüştü. Yine aynı senaryoyu gördük. Bu haftaki yayınlarda belirtmeye çalıştım zaten bunu. Yaklaşık 3-5 dolarlık bir geri çekilmeden bahsediyoruz. 70'lere yaklaşmıştık ham petrol tarafında. O gelişmeden sonra İran belirsizliği ve Arap sorununun çözülmemesi biraz daha yatay seyirden sonra tekrar toparlamaya gitti. Alıcılı ataklar bir miktar ön planda olabilir. Bu gün itibariyle ABD tarafına da bakmamız lazım. Baker 3'ten sondaj kuyuları ile ilgili ne kadar artım olacak mı? Geçen haftalarda da oluyordu. O tarafı da takip ediyor olmamız lazım. Yaklaşık biraz alıcılı ataklardan sonra geri çekilme potansiyeli de olabilir. Haftayı 73'lerin üzerinde tamamlayabiliriz. 73'lerin üzerinde tamamlamakla birlikte zaten 72-82 alt tarafta önemli destek seviyemiz olabilir. 74-10'ları da Brent ham petrol tarafında takip edebiliriz. 74-15'in kırılmasıyla birlikte de 76'lara yakınlaşacak bir Brent senaryosu da olabilir diye söyleyebiliriz. Bu tarafı geçtikten sonra kripto tarafına geleyim. Kripto tarafında dün belirtmiştim Doğukan Bey veya diğer takip eden yatırımcılarımız Çin'in kendisi mi manipüle etmeye başladı? O biraz ayrı bir konu. Sert haberler geliyor. Güney Kore'den sert haberler gelmeye başlıyordu. Kullanılan işte o taraftaki programlarıyla birlikte, kendi borsalarıyla birlikte sıkıntılı bir süreç vardı.
O tarafta peşi sıra Güney Kore'nin de desteklediği haberleri vardı. Türkiye'den yeni anketler, yeni raporlar geliyor. Bizde hala hazırda artan eğilim de var. Dünyada da keza artan eğilim hala hazırda söz konusu. Yakın zamanda da Jack Dorsey ile Elon Musk'ın da tekrar bu kriptolarla ilgili mining kısmını nasıl çözebilirlerle ilgili anlaşmaları veya haberleri olacaktır. Bu biraz piyasalara pozitif yansıyabilir. Fakat dün itibariyle geri çekilmeler 33.200-300 bant aralığı demiştim. Onun altında kalmamıza bakmamız lazım. Altında kalmamız bizler için iyi olmayabilir. Geri çekilmeler ön planda olabilir demiştim. Şimdilik biraz daha piyasalar bugün itibariyle geri çekilmelerden sonra değer kazanımı biraz daha tepki alımları yapmaya başladı. Yukarı yönlü hareketler 2200 civarlarına bizi Ethereum'da getirebilir. 33.500'lere yaklaşacağımız bir görüntüyle birlikte bir miktarda alıcılı bir senaryo ile karşılaşabiliriz bu hafta itibariyle. Hafta kapanışı itibariyle diyebilirim. Ciddi yerlerden dönmeye başladı çünkü. Biraz Çin belki halihazırda tekrardan manipüle kendi etmeye çalışıyordu diyebilirim. Üst düzey yetkililerden çünkü açıklamalar geliyor. Kendi Merkez Bankası'nda olan üst düzey bir yetkiliden dün itibariyle gelmeye başlamıştı. Doğukan Bey, sizlere de bildirdim. Özellikle Asya tarafındaki haberleri biraz daha takip edin diye kriptolarda söylemeye çalıştım. Şimdilik sakin bir bant aralığında seyredecektir. 34.000 seviyeleri bizler için yükselişte takip edebiliriz bu seviyeleri. Kırılırsa 36.000'ler takip edilebilir. Özellikle 2300'lere yakınlaşacak görüntü içerisinde de Ethereum olabilir diye aktaralım. Merhabalar Haluk Bey. Bayağıdır göremiyorduk sizleri de. Sizleri görmek sevindirici. Teşekkürler. Sanırım atladığım bir yer var mı diye takip ediyorum. Arslan Bey parite sorularına da cevap verdik. Petrolle ilgili dediğim gibi son İran görüşmeleri, onları da haberleri de aktarmaya çalıştım. Eksik bir yer kalmadı diye görüyorum notlarımı da kontrol ederken. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Haftaya görüşmek dileğiyle. İyi hafta sonları. Sağlıkla kalın.